Hali hal değil. Bütün gün ağzına lokma komadı. Bilmiyorum ki ne diyeyim.
Sevdalanmış o. Geçen konuştuk biz. İstanbul'dan mıymış neymiş kız?
Gençlik hevesidir geçer. Hadi yatalım. Geç oldu.
İyi geceler baba.
Hadi kızım.
Anne alayım ben.
Aldım aldım.
Seni ilk öpüşüm düşüyor aklıma ne zamandır. Tane tane hatırlıyorum o günü. Kalbimde uçuşan kelebekleri, yüzündeki utangaç pembeliği. Mevsimlerden ilk aşk, aylardan heyecan, günlerden ilk buluşma. Yapma küçük kız, bizim sevdamız imkansız demiştim. Ellerimden tuttun. Bak gözlerime, orada sen varsın. Tut ellerimi, bırakma. İmkansız sonsuz olur yanında demiştin. Önce direndi yetim kalmış cesaretim. Yaratılıştan yarışçı değil, uzlaşmacı özüm. Sonra korkularından soyundu kalbim. Ellerinden tuttum, gözlerimi gözlerine kenetledim. Sana inandım küçük kız. Gerçeğin pençesinden kurtarıp kalbimi sana verdim. Uşaklık etmenin altında ezilmiş umudumu senin inancında yeşerttim. Boy verdi, kök saldı hayallerim. Şimdi mevsimlerden ayrılık, aylardan acı, günlerden yol. Bana ne verdinse geri aldı. İmkansız sonsuz gerçeğim oldu. Şimdi beni sana getiren yollar beni senden ayırır oldu. Bir otobüsün camına düşüyor yüzün. Yüzümde gördüğüm sensin. Senin yüzün hüzün. Keşke o küçük kızı hiç sevmeseydim.
Adın Raşit. Kendin söyle kendin işit. Elli kere söylüyorum geceden çıkarın şu çöpleri diye ama ne fayda. Öyle eşek gibi kokmuş gene. Te. Yiğit. Ne arıyorsun burada kuzum?
Çekil anne.
Bu ne hal yavrum?
Münevvere bir şey vereceğim.
Eceline mi susadın kuzum? Ya bir gören olursa aklın başına topla. Dön teyzenlere hadi yavrum.
Ya anne bir çekil.
Tamam ben veririm Münevver'e. Gözünü seveyim sen ortalıklarda görünme. Hadi oğlum.
İstemez. Ben kendim veririm. Senin sözlerine inanmıyorum artık.
Öyle deme. Şart olsun vereceğim. Ama beni işimden etmeden ver mektubu. Hadi oğlum.
Hemen vereceksin ama.
Tamam. Tamam kuzum. Hadi, hadi yavrum. Müsait misin?
Müsaitim abla.
Nasılsın?
İyiyim. Yorgunum biraz. Ne vardı?
Sen de beni iyice kara çalı belledin. Şunu verip gideceğim, merak etme. Yiğit gönderdi.
Seni ilk öpüşüm düşüyor aklıma ne zamandır. Tane tane hatırlıyorum o günü. Kalbimde uçuşan kelebekleri, yüzündeki utangaç pembeliği. Yapma küçük kız. Bizim sevdamız imkansız demiştim. Ellerimden tuttun. Bak gözlerime. Orada sen varsın. Tut ellerimi, bırakma. İmkansız sonsuz olur yanında. Önce direndi yetim kalmış cesaretim. Ellerinden tuttum. Gözlerimi gözlerine kenetledim. Sana inandım küçük kız. Şimdi beni sana getiren yollar beni senden ayırır oldu. Bir otobüsün camına düşüyor yüzüm. Yüzümde gördüğüm sensin. Senin yüzün hüzün. Keşke o küçük kızı hiç sevmeseydim.
İstanbul'da bir kişilik bilet.
Buyurun.